Anadolu'nun kalbinde Selçuklu Rum Sultanlığı'nın küllerinden güçlü bir imparatorluk yükseldi. 1299 yılında Osman Bey tarafından kurulan Osmanlı İmparatorluğu, küçük bir Türk beyliği olarak başladı. Osman Bey'in vizyonu küçük topraklarının ötesine uzanıyor, parçalanmış Anadolu beyliklerini birleştirmeyi ve Bizans İmparatorluğu'na doğru genişlemeyi hedefliyordu. İlk Osmanlılar, güçlü bir askeri gelenek oluşturan yetenekli savaşçılar ve kurnaz stratejistlerdi. Barut gibi yeni teknolojileri benimseyerek savaş alanında önemli bir avantaj elde ettiler. Genişledikçe sofistike bir yönetim ve idare sistemi geliştirdiler. Osmanlılar, padişahın en yüksek hükümdar olduğu İslam sultanlık kavramını benimsedi. 1453 yılı Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası oldu. Fatih Sultan Mehmet, Bizans İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'i fethetti. Konstantinopolis'in düşüşü Avrupa'da şok dalgaları yarattı ve Bizans İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. İstanbul olarak yeniden adlandırılan şehir, Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni başkenti oldu ve Ayasofya bir camiye dönüştürüldü. Fetih, Osmanlıların büyük bir güç olarak ortaya çıkmasıyla Avrupa'daki güç dengesinde derin bir etki yarattı. Yunan bilim insanlarının ve sanatçılarının İtalya'ya göçü Rönesans'a katkıda bulundu. 1. yüzyıl, Osmanlı İmparatorluğu için bir altın çağdı. Güçlü padişahların yönetiminde imparatorluk gücünün ve prestijinin zirvesine ulaştı. Yavuz Sultan Selim, imparatorluğu doğuya doğru genişleterek Mısır'ı ve kutsal Mekke ve Medine şehirlerini fethetti. Osmanlı padişahlarının en büyüğü olarak kabul edilen Kanuni Sultan Süleyman, 46 yıl boyunca hüküm sürdü ve imparatorluğun topraklarını genişletti. Kanuni, hukuk sisteminde reformlar yaptı ve Osmanlı kültür ve sanatının gelişmesine nezaret etti. İmparatorluk, Müslümanlara, Hristiyanlara ve Yahudilere ev sahipliği yapan çok kültürlü ve çok dinli bir devletti. Osmanlılar genellikle diğer dinlere karşı hoşgörülüydü ve gayrimüslim tebaalarının inançlarını özgürce yaşamalarına izin veriyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun gerilemesi 16. yüzyılın sonlarında başladı. İmparatorluk, ekonomik sorunlar, askeri yenilgiler ve iç isyanlarla karşı karşıya kaldı. Asya'ya yeni ticaret yollarının keşfi, Doğu Akdeniz üzerinden ticarete büyük ölçüde bağımlı olan Osmanlı ekonomisini zayıflattı. Osmanlılar 17. ve 18. yüzyıllarda bir dizi yenilgiye uğradı ve bu da toprak kayıplarına yol açtı.
Gerilemeyi tersine çevirmek amacıyla Osmanlı yöneticileri 19. yüzyılda Tanzimat reformlarını uygulamaya koydu. Bu reformlar, modern bir hukuk sistemi, laik eğitim ve altyapı geliştirme getirerek Osmanlı Devleti'ni ve toplumunu modernize etmeyi amaçlıyordu. Önemli etkilere rağmen reformlar imparatorluğu çöküşten kurtarmaya yetmedi. Kırım Savaşı, Osmanlı İmparatorluğu ile Avrupa güçleri arasındaki artan askeri farkı ortaya koydu. 1. yüzyıl, Avrupa'da milliyetçiliğin yükselişine tanık oldu ve bu durum Osmanlı İmparatorluğu'nu derinden etkiledi. İmparatorluğun farklı etnik grupları arasında milliyetçi hareketler bağımsız devletler kurmayı amaçlıyordu. Osmanlı İmparatorluğu, milliyetçi ayaklanmalar ve Avrupa güçleriyle yapılan savaşlar nedeniyle Balkanlarda önemli topraklar kaybetti. Milliyetçiliğin yükselişi iç zayıflıklarla birleşince Osmanlıların geniş, çok etnikli imparatorluklarını sürdürmelerini giderek zorlaştırdı. Osmanlı İmparatorluğu 1. yüzyıla büyük ölçüde zayıflamış ve çöküşün eşiğinde girdi. Birinci Dünya Savaşı'na ittifak devletleri safında katılmak onun sonunu getirdi. 1920'deki Sevr Antlaşması İmparatorluğu Ankara çevresindeki küçük bir bölgeye indirgedi. Mustafa Kemal Atatürk liderliğindeki Kurtuluş Savaşı 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla sonuçlandı. Osmanlı İmparatorluğu bugün hala dünyayı şekillendirmeye devam eden zengin bir miras bıraktı. Etkisi, Güneydoğu Avrupa, Batı Asya ve Kuzey Afrika'daki birçok ülkenin sanatında, mimarisinde, mutfağında ve kültüründe görülebilir. İmparatorluk, Doğu ile Batı arasında bir köprüydü ve kültürel alışverişte önemli bir rol oynadı. Gerileme ve çatışma dönemleriyle damgalanmış olsa da, Osmanlı İmparatorluğu büyüleyici bir çalışma konusu olmaya devam ediyor. Mirası karmaşık ve çok yönlüdür ve hem Avrupa hem de Asya tarihine katkıda bulunmuştur.